Değerli basın mensupları, saygıdeğer Türk kamuoyu, bugün iki Haziran Zafer Partisi'nin haftalık olağan basın toplantısıyla gündemi değerlendirmek üzere birlikteyiz. Malum hasat zamanına girilmiş bir mevsimde Türk çiftçisinin emeği olan ürünlerin taban fiyatlarının açıklanmaya başlandığı bu mevsimde beklentiler tıpkı geçen yılki gibi ne yazık ki Türk çiftçisinin hayal kırıklığına yol açıyor açıklanan taban fiyatları. Bunun son bir örneğini Yeşilçay taban alım fiyatlarında yaşadık. Piyasada vatandaşın yaşamış olduğu gerçek enflasyon oranı bir yana, hükümetin açıklamış olduğu resmi enflasyon rakamının bile, ki o yüzde otuz sekizdi bilindiği gibi, yüzde otuz sekizin bile altında bir fiyat artışı verildi yaş çay üreticisine. Bir kilogram yaş çayın alım fiyatı yirmi beş lira kırk dört kuruş olarak açıklandı taban alım fiyatı. Oysa bir kilogram yaş çayın üretim maliyeti yirmi altı ila yirmi sekiz Türk lirası arasında gerçekleşiyor. Çay üreticisinin ise geçimini sağlayabilmesi için bu yirmi altı yirmi sekiz liraya mal ettiği çayı satış fiyatı olarak otuz altı otuz yedi liraya satması gerekiyordu. Çay müstahsilinin beklemiş olduğu taban alım fiyatı otuz altı otuz yedi lira iken hükümet yirmi beş lira kırk dört kuruş fiyat verdi. Halbuki çiftçinin, yaş çay üreticisinin bu isteği, bu otuz altı otuz yedi lira taban fiyatı beklentisi bir sadaka dilenmek değildi, emeğinin karşılığını istemekti. Doğu Karadeniz'de ağırlıklı olarak üç vilayetin ekonomisini etkileyecek olan bu açıklanmış düşük alım fiyatı A K P hükümetinin yanlış tasarruf politikasından, yanlış tasarruf tedbirlerinden kaynaklanıyor. A K P hükümetinin ülkemize dört milyona yakını kayıtlı olarak giren sığınmacılar için yapmış olduğu israfı Türk çiftçisine tasarruf fedakarlığı olarak yansıtmaya hakkı yoktur. Burada sığınmacıları ve kaçakları beslemek Türk çiftçisinin üzerinden sağlanabilecek bir ekonomik durum olmamalıdır. Kayıtlı olanların dışında toplamda yaklaşık on üç milyonu bulan yasa dışı kaçak nüfusa bakmak zorunda kalışımızın ağır ekonomik yükünü müstahsil tarım emekçileri çekmek zorunda değildir.
Ülkemizde A K P hükümeti olarak sizin ülkemizde barındırdığınız kaçakların yine kaçak olarak açtıkları iş yerlerinde kaçak çay sattırırken Türk çiftçisini yoksulluğa mahkum edip adeta yaş çay üretiminden vazgeçirmeye çalışıyorsunuz. Müstahsilin üretim yapmamasının zararı yoksullaşmasına, fakirleşmesine yol açıyor ve bu durum doğrudan doğruya bölgedeki esnafı, esnafı ve ticari hayatı da olumsuz etkiliyor. Karadeniz'de işsizlik bölge nüfusunun göç etmesine yol açıyor. Buna neden oluyor. Ve bu göç yalnızca demografik değil, beraberinde kültürel, sosyal ve ekonomik bir çöküşe yol açıyor. Zafer Partisi'nin tarım politikalarını seçmene ulaştırdıkça biz, Türk çiftçisi Zafer Partisi'nin yanında yer alacaktır. Kıymetli basın mensupları, saygıdeğer Türk kamuoyu. Son yedi aydır Türk halkı kökü dışarıda bir politikaya ikna edilmeye uğraşılıyor. Bu politika P K K tabela indiriyormuş. Türkiye'ye karşı terör faaliyetini yürütme ve P K K adı, adıyla sürdürdüğü siyasal çalışmalarını P K K sonlandırıyormuş. Ve güya bu tek taraflı bir karar imiş. Ve kapalı kapılar ardında bir alver pazarlığı yokmuş. İnandırılmaya çalışıldığımız durum bu. P K K tabela indiriyor fakat P K K siyasal taleplerinden vazgeçmiyor. Pazarlık yokmuş güya ama birdenbire gündeme yeni anayasa girivermiş. Terör örgütünün elebaşı olan bebek katilinin isteği yerine, isteğini yerine getirmek için yeni bir anayasa çalışmasına girme utancını yaşamayı göze alabilmiş bir hükümetimiz var iş başında. Bu utancı göze alıyorlar çünkü P K K tabela indiriyormuş. Yetmedi, sahip olduğumuz Türk milli kimliği varken yeni bir milli kimliğin, yeni bir milli kimliğin belirmeye başladığını söyleyen Devlet Bahçeli'nin sözleri Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren seçmenleri sarsıyor. Yeni bir milli kimlik çünkü P K K tabela indiriyor ve pazarlık yok, öyle mi? Türk milleti bu kirli alver pazarlığına rıza göstermeyecek. Biz kendi milli kimliğimize, bizi kendi milli kimliğimize ihanet etmeye ikna edemeyeceksiniz.
Ayrıca bu gündemin zincirleme olarak doğurduğu bir sonuç olarak değiştirmelere doyamadığınız, zaman zaman da rafa kaldırdığınız anayasanın en son iki bin on yedide sekiz yıl önce referanduma götürerek bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın o referandumda on sekiz maddesini değiştirmiştiniz. A K P olarak hükümet ettiğiniz yirmi iki yılda dörtte üçünü değiştirdiniz cari anayasanın, dörtte üçünü değiştirdiniz. A K P iktidara geldiğinden bu yana anayasada üçü referandum yoluyla olmak üzere on iki kez değişiklik yapıldı. A K P hükümeti on iki kez üçü referandum yoluyla olmak üzere değişikliğe gitti seksen iki Anayasası'nda. Yani böylece toplamda yüz yetmiş yedi maddelik anayasanın yüz otuz dört maddesinde, yani dörtte üçünde değişikliğe gidildi. Buna imza attı A K P hükümeti. Bugün içine yuvarlandığımız durumda bebek katili Abdullah Öcalan'ın kurduğu örgüt bin dokuz yüz seksen dört Eruh Şemdinli baskınından başlayarak A K P iş başına gelene kadar on dokuz yıllık bir narko terör örgütüydü. bin dokuz yüz seksen dört Eruh Şemdinli baş-, baskınından başlatarak A K P'nin iş başına geldiği tarihe kadar, iki bin iki yılının sonuna kadar aldığımızda on dokuz yıllık bir narko terör örgütüydü. <clears throat> Ve bu örgüt, bu terör örgütü A K P ile birlikte daha uzun bir ömür, yirmi üç yıl yaşadı. Üstelik bu yirmi üç yıl boyunca A K P kesintisiz olarak tek başına hükümette kaldı. Ki halen de öyle. Ve garip olan şu ki A K P'nin iş başına geldiği iki bin iki yılının sonundaki Türkiye'de terör örgütünün başı bebek katili Öcalan yakalanmış, yargılanmış ve hapse tıkılmıştı. Mahpusluk cezasını çekiyordu. Teröristler de, P K K içerisindeki teröristler de örgütü terk etmeye başlamış, örgüt dağılma sürecine girmiş ve cinayetler işleyemez hale gelmişti. Fakat A K P'nin Türk kimliğine karşı yürütmüş olduğu yanlış politikaları nedeniyle etnik şövenizm, Kürtçü etnik şövenizm şımartılıp moral bulmaya başlamış. P K K terörü yeniden kendini toparlamış ve cinayetlerine tekrar başlamıştır.
İş başında bulunduğunuz yirmi üç yıl boyunca bir terör örgütünün üstesinden gelemediyseniz tabela indirmesi karşılığında onun siyasal taleplerini karşılama pazarlığına girişemezsiniz. Girişmemelisiniz. Terörle ve terörizm ile mücadelede başarısız olduysanız ülkenin sırtından inin. Türk siyasal hayatı, Türk siyaset kültürü çaresiz ve çözümsüz değildir. Siyaset kurumunun içinde yükselen bir yıldız olarak Zafer Partisi, A K P'nin yirmi üç yılda yapıp yapamadığını çok kısa sürede yapabilecek etnikçi, şovenist ihaneti bitirecek fikir, yöntem ve siyasal kararlılığa sahiptir. Bunun için Türk seçmeninden izin, icazet alabilmemiz halinde A K P'nin tek başına yirmi üç yılda yapamadığını Zafer Partisi olarak ne kadar kısa sürede yapabileceğimizi inşallah gösterme fırsatını yakalayabileceğiz. Değerli basın mensupları, P K, P K K'lıların üzerinde çalışılan afla ilgili yürütülen Adalet Bakanlığı'nın infaz düzenlemesi adıyla meclise getirmiş olduğu torba yasa henüz daha geçmemişken, yani aslında Eylül Ekim'e bırakılan afla birlikte topyekün bir af çıkartılmamışken P K K'lı teröristler içerisinde en eli kanlı olanlardan birinin Yakup Akkan isimli caninin, üç polisin katili olan Yakup Akkan'ın cezasının kaldırıldığı haberiyle Türk kamuoyu sarsıldı. Şehit ailelerinin Zafer Partisi'nin genel merkezine kadar ulaşan sitem, şikayet ve ahları hükümetinizin bakanlık makamlarına ulaşmıyor mu? Duymuyor musunuz? Yoksa siz sağır odalarda oturarak mı ülkeyi yönetiyorsunuz? Bu şikayetlerin çözüm merci muhalefet partileri olmadığı halde kapılarınız halka, vatandaşa öylesine kapalı ki vatandaş henüz parlamentoda bile bulunmayan muhalif partilerden Zafer Partisi'nin kapısını sığınılacak bir kapı olarak görüyor ki burası gerçekten de öyledir. Mecliste değilsek bile oradaymışçasına ve hatta hükümetteymişçesine biz halkın sorunlarını alıp Başınıza çalmaya devam edeceğiz. P K K ile yürütmüş olduğunuz pazarlık sürecine ilişkin neler olup bittiğini ne yazık ki vatandaş ve hatta medya ve hatta akademi, aydınlar ve siyasi partiler sadece P K K'nın siyasi kaynaklarından öğrenebiliyor. P K K ile yürütmüş olduğunuz bu kirli pazarlığın içeriğinin ne olduğunu ne yazık ki P K K'nın kaynaklarından ya kamuoyu oluşturucu, oluşturucularından ya medya kuruluşlarından öğrenebiliyoruz. Görünen o ki tanık olduğumuz P K K ve yan kuruluşları başlatılan süreci sevinç ve coşku ile karşılıyor ve P K K sürekli olarak seçmen kitlesini, seçmenleştirdiği kitleyi bilgilendiriyor, enforme ediyor, endoktrine ediyor ve moral depoluyor. Ancak pazarlık masasının diğer tarafındaki Cumhur İttifakı'nın partileri ne Türk toplumunun ne de kendi seçmeninin bilgilenmesini umursuyor. Bilgilendirmiyor. Ne Türk toplumunu bilgilendiriyor Cumhur İttifakı olan bitene ilişkin, bu kirli pazarlığın içeriğine ilişkin, ne de kendi seçmenini bilgilendiriyor. Dolayısıyla toplumun bu kesiminde kederli, tereddütlü, endişeli bir bekleyiş, sessizlik, suskunluk hakim. Son yedi aydır ülkemiz içine sürüklediğiniz P K K siyasetinin bu legalize edilmesi uygulamaları Türk vatandaşlarında bu hisleri, bu duyguları uyandırıyor. Bunları yaşatıyorsunuz Türk vatandaşlarına. Elem, keder ve kaygı. Vatandaşlara işin iç yüzüne ilişkin gerçeği anlatan açıklamalar yapılmıyor. Eylül-Ekim'e bırakmış olduğunuz işin büyük bir kısmını geçireceğimiz üç aylık zaman dilimi içerisinde aynı tutumu sürdürmeniz yanlış olacaktır. Çünkü ne kadar rezilane, ne kadar teslimiyetçi olsa da bir rıza üretmek zorundasınız halkın üzerinde. Bunu yapmak için de, halkı ikna etmek için de halkı bilgilendirmek zorundasınız. Yanlış bile olsa bilgilendirmek zorundasınız. Yanıltmak için, aldatmak için bile olsa bilgilendirmek zorundasınız. Fakat argümanlardan öylesine yoksunsunuz ki yalan ve yanlış söyleyecek bilgileri bile paylaşamaz bir utancın içerisindesiniz.
Değerli Türk kamuoyu, P K K'nın tabela indirmesiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasa değiştirmeye gitmesi, yeni bir anayasa tartışmalarına başlaması aynı döneme denk geliyor. P K K'nın tabela indirmesiyle Türkiye'nin yeni bir milli kimlik oluşturmaya gitmesi, bunlar hangi müstevlilerin, istilacıların dayatmasıdır? Hükümetimize hangi müstevliler bunu dayatıyor? Yaşananları anlamlandırmak için Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesine bakarak oradan bir şeyler bulmaya, ilham almaya çalışıyoruz. Ve tablonun orada anlatılan gibi olduğunu görüyoruz. Adeta iktidar sahipleri müstevlilerin siyasal talepleriyle kendi kişisel menfaatlerini tevhid etmiş gibiler. Hangi iktidar sahipleri kişisel menfaatlerini müstevlilerin, istilacıların siyasal emelleriyle tevhid etmiştir, birleştirmiştir? İçine düştüğünüz yeni bir siyasal rejimin hukuki ve ideolojik altyapısını kurmaya dönük yeni anayasa çalışmasını Türk seçmenine, Zafer Partisi olarak Türk seçmenine şikayet etmeye, anlatmaya ve vatandaşı bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bunun için sizin tarafınızdan uğrayacağımız haksızlıklar, kanunsuzluklar bugüne kadar yaşadıklarımız olduğu gibi bundan sonra da yaşayacaklarımız olacaktır ve bunu göze alıyoruz. Değerli Türk kamuoyu, bu yeni anayasa pazarlık masasına ilişkin aslında başlangıçta hem Türk siyaseti hem Türk toplumu pozisyonunu netleştirirken son açıklamalarıyla bu konuda bizi hayal kırıklığına uğratan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Özgür Özel'e ilişkin bir değerlendirme yapmadan da bitirmek istemiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in Kürtçülük siyasetinin politik taleplerini karşılamaya hazır olduğunu söylediği son beyanatları sadece C H P'li olmayan toplumsal kesimde değil, ne yazık ki C H P seçmeninde de tepkilere yol açmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunun tamamına birden sahip çıkan C H P seçmeni hayal kırıklığına uğratılmıştır.
Zafer Partisi Mustafa Kemal Atatürk'ü önder bilip onu kalbinde ve zihninde, düşüncesinde yaşatan her bir Türk vatandaşının umutlarını yeşertmeye ve yaşatmaya kararlıdır. Türk siyasetinde Zafer Partisi olarak tek başımıza kalsak da, başımızı zindanda tutsalar da fikren tutsak olmayacağız. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini işlemeye, yaymaya devam edeceğiz. Aynı kararlılıkla, aynı duygu ve düşüncelerle hepinize saygılarımı sunuyorum. Sorularınız varsa alabilirim. Bu arada tekrar hatırlatmak isterim ki bu ayın on birinde, Haziran ayının on birinde Silivri Mahpushanesi'ndeki tutukluluğunun dördüncü ayını doldurmuş, beşinci ayına girmiş olan Sayın Genel Başkanımız Ümit Özdağ'ın duruşması var. on bir Haziran'da duruşması var saat onda Silivri'deki yerleşkede, cezaevinin yerleşkesinde yapılacaktır bu duruşma. Özellikle İstanbul'daki vatandaşlarımızın ve civar illerdeki, çeperdeki illerde oturan duyarlı vatandaşların ola ki mahkemeye ilişkin katılma arzuları olursa bu bilgiyi vermek istedim. Haziran on birde saat onda Silivri'deki cezaevinin yerleşkesinde yapılacak olan duruşmada bir arada olacağız. İnşallah Genel Başkanımız özgürlüğüne kavuşacak ve Zafer Partisi Ümit Özdağ'ın mahpus edildiği dört ay öncesindeki temposuna yeniden kavuşacaktır. Çünkü Zafer Partisi Ümit Özdağ'ın Genel Başkanlığında, liderliğinde kurulmuş bir partidir ve onunla anlamlıdır. Nitekim onun başımızda olmadığı bu dört ayı aşkın süre içerisindeki e, çalışma tempomuzla onun başımızda olduğu zamanki çalışma tempomuzun mukayesesi de ortadadır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.